Ben Filiz Yılmaz. Hakikat Tektir serisinin yazarıyım. Benim bir hayalim var. Kalplere sevgi tohumları ekebilmek. Sevgi dolu kalpler çoğaldıkça dünyanın titreşiminin yükseleceğine ve dünyanın cennete dönüşeceğine inanıyorum. Benim bir hayalim var. Zihin kapanına sıkışmış, acı dolu deneyimler yaşayan insanları uyandırabilmek. Anlamsız ilişki ve olaylarda anlam arayarak ömürlerini tüketmelerini önlemek. Benim gerçekten çok büyük bir hayalim var. Bütün insanların mutlu ve huzurlu yaşaması. Neşe, keyif, coşku içinde dolu dolu, anlamlı bir hayat yaşaması. İlahi dinler, kadim öğretiler ve bilim, özellikle kuantum fiziği arasındaki bağlantıları fark ettiğimde beynimdeki tüm nöronların ışıldadığını hissettim. Dünyanın sanal bir oyun alanı olduğunu anladığımda ise hakikati ve oyunun kurallarını anlatmaya talip oldum. Bugünlerde üçüncü göz, yani pineal bez ile ilgili birçok soru geldi. Aslında bu öz varlığımıza yaklaştığımızın ve sır perdelerinin aralanmaya başladığının bir göstergesi. Tesla, evrenin sırrının titreşim, frekans ve enerji olduğunu söyler. Enerjik alanımız vasıtasıyla uyumlu titreşim alanlarına bağlanır ve gerçekliğimizi yaratırız. Beyin dalgalarımız ile bağlı olduğumuz morfik alan arasında bir bağlantı vardır. Şimdi alnınızın tam ortasında bir yıldız kapısı olduğunu hayal edin. Bu yıldız kapısı açılıyor ve bir solucan deliği oluşuyor. Telepati ve düşünce gücü vasıtasıyla bu solucan deliğinden öte alemlere ışınlanıyorsunuz.
Rüyalar, telepati, telekinezi, duru görü, sezgilerimiz, hislerimiz üçüncü göz ile alakalıdır. Peki biz üçüncü gözümüzü nasıl açarız? Üçüncü göze giden yolda sırlanmış üç perde vardır. İlk perde kalbimizdedir. Bütün fiillerin Allah'a ait olduğunu anladığımızda, yani yapanın da yaptıranın da Allah olduğunu idrak ettiğimizde, herkesi ve her şeyi affeder, koşulsuz sevmeye başlarız. İşte bu hal içine girdiğimizde ilk perde açılır. İkinci perde boğaz bölgemizdedir. Sıfatların Allah'a ait olduğunu anladığımızda yaşadığımız her olaya rıza gösteririz. Razı olduğumuzda ikinci perde açılır. Üçüncü perde ise pineal bez bölgesindedir ve teslimiyet ile ilgilidir. Yaşadığımız tüm insanlardan ve olaylardan razı olarak Sırat Köprüsü'nü geçtiğimiz ve teslim olduğumuzda üçüncü göz, yani üçüncü perde açılır. Ben üçüncü gözün doğal yollardan açılması gerektiğini düşünüyorum. İhlas Suresi üçüncü göz ile alakalıdır. İhlas Suresini okumanızı tavsiye edebilirim. Üçüncü gözü açık olan insanlar olaylar arasında bağlantı kurabilirler. İlahi sistemi ve evrenin matematiğini kavramışlardır. Her şeyin olması gerektiği için olduğunu anladıklarından tarafsızdırlar. Teslimiyet sonucu gelen bir derinlik hali vardır. Bağımlılıkları ve muhtaçlıkları bitmiştir. Onların yerini ilahi aşk ve sevgi almıştır. Rüyalar, ilhamlar ve telepati vasıtasıyla levh-i mahfuzdan bilgi alabilirler.